Kardeşlerim, muazzez müminler, Allah Teala sizinle beraber olursa, Allah Teala'nın rahmeti, nusreti sizinle olursa, bütün dünya karşınızda dursa bir manası yoktur. Allah Teala sizin karşınızda olsa, bütün dünya sizinle birlikte olsa, ordular sizin emrinizde olsa, onun da bir kıymeti yoktur. وَاِنْ يَمْسَسْكَ اللّٰهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ اِلَّا هُوَ وَاِنْ يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ. Eğer Allah Teala felakete, helakete hüküm verdiyse, gelecek felaketi, zararı def edecek sadece O'dur. Eğer hayrı murad ettiyse ona engel olacak da yeryüzünde hiçbir güç, hiçbir ordu yoktur. Her şey O'nun idaresinde, her şey O'nun kuvveti, kudretindedir. Çünkü O görür, O bilir. O sizin hakkınızda kurulan bütün tuzakları duyar. وَقَدْ مَكَرُوا مَكْرَهُمْ وَعِنْدَ اللّٰهِ مَكْرُهُمْ وَاِنْ كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالِ. Onlar tuzak kuruyorlardı. Peygamberlere tuzak kurdular. Allah ve Resul davasının anlatılmasının önüne geçmek için tuzak kurdular. İşlerinden adam çıkardılar. Onlarla içeriden vurmaya çalıştılar. İçeriden çökerteceklerdi. وَقَدْ مَكَرُوا مَكْرَهُمْ وَعِنْدَ اللّٰهِ مَكْرُهُمْ. Fakat Allah Azze ve Celle onların planlarını biliyordu. O planları def edecek kuvvet ve kudretin sahibidir. Onlar o kadar güçlü planlar kurdular ki, o planlarla, o tuzaklarla dağları bile yerinden sökeceklerdi. Fakat وَاِنْ تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا. Eğer siz ey müminler ve in tasbiru ve tettakû, eğer sabrederseniz, muttaki olursanız, la yadurrukum keyduhum şey'a. Onların tuzakları, onların planları, hileleri asla size zarar veremeyecek. Yani sen ve in tasbiru, sokağa çıktığında, okula gittiğinde, çarşıda yürürken, Hazreti Yusuf gibi önünde Züleyhalar yürürken, gözüne sahip çıkarsan, iffetine, ahlakına, Peygamber aleyhissalatu vesselama olan ittibaya sahip çıkarsan, ben Hazreti Muhammed aleyhisselamın ümmetiyim dersen, ve in tasbiru, sabredersen, ve la tehinu ve la tahzenu, üzerine geliyorlar. Oradan iftiralar var, buradan buhtanlar var, şuradan tuzaklar kuruyorlar, içeriden geliyorlar, dışarıdan geliyorlar.
Ve la tehinu ve la tahzenu. Sen bütün varlığınla, bütün mevcudiyetinle Allah Azze ve Celle'ye ittiba ettiysen, o noktada bir sabrın varsa, belalar geliyor, yağıyor semadan, yağmur gibi yağıyor. Ama senin bir metanetin var, senin bir sabrın var. Burada kalacak, ölene kadar istikamet diyorsun, ölene kadar İslam diyorsun. Sadece evde değil, sadece camide değil, her yerde her zaman İslam diyorsan, ve in tasbiru ve tattaku la yadurrukum keyduhum şey'a. O zaman onların tuzakları, Dağları yerinden sökecek kadar güçlü olsa bile Allah'ın inayetiyle size zarar veremeyecek. Aşacaksınız, gideceksiniz. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum. Eğer Allah'a yardım ederseniz, in tansurullaha, onun yoluna, onun davasına, onun dinine, ona iman edenlere yardım ederseniz, Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın ümmetiyle beraber olursanız, in tensurullaha yansurkum, Allah size yardım edecek. Yardımın madde planında şartlarını yerine getireceksiniz. Muttaki olacaksınız, sabredeceksiniz. İbadette sabrınız olacak. Tetecafa cunubuhum anil madaci'i yed'ûne rabbahum havfen ve tama'a. Gecenin yarısına kadar ayakta kalacaksınız. Mutalanız, muzakeriniz olacak. Ümmetin sorunlarını çözebilmek için başınızı alacaksınız iki elinizin arasına. Kur'an-ı Hakim'e bakacaksınız. Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetine bakacaksınız. Okulda, hayatta, cemiyette ben bunları nasıl tatbik edebilirim? Ona dair bir cehdiniz olacak. Yani sabredeceksiniz. Sonra وَاَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ. Kuvvet hazırlayacaksınız. Onlar üzerinize gelecekler. O gelişleri karşısında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem madde planında şartları nasıl yerine getirdi? Siz de o şartları yerine getireceksiniz. Müslüman genç kafirden daha güçlü olacak. Peygamber aleyhissalatu vesselam el mu'minul kaviyyu hayrun ve ahabbu ilallahi minel mu'minid zayıf. Güçlü Müslüman, zayıf Müslümandan daha hayırlı. Yani senin riyazetin olacak, eline, ayağına şecaati verecek, antrenmanların olacak, kafirle hesaplaşacak bir iraden olacak senin. Hazreti Hamza'ya bakacaksın, Halid'e bakacaksın, Ömer'e bakacaksın. Allahu Ekber'in sokakta, cemiyette, okulda, her yerde tecellisine bakacaksın. Yürürken yolda Hazreti İbrahim gibi gideceksin. Sağımda kim var? Solumda kim var? Ona bakmayacaksın. Korkuya hikmet demeyeceksin. Maslahat, başını kuma sokmak olmayacak. Meydan yerine çıkmak gerektiğinde Eğer bir yalan var, bir tuzak var, bir mekir var, insanları bir felakete sürüklüyorlar. Korkuya hikmet dediler. Herkes sükût orucuna girdiyse sen her türlü bedeli ödeyeceksin. Zafer ya Rabbi diyeceksin. İnna fetahna leke fethan mubina. Fetih Allah'tan gelecek. Fakat o fethi sabırla alacaksınız. O fethi takva ile alacaksınız. O fethi Allah yolunda bir cehdiniz olacak, mücadeleniz olacak. Güç hazırlayacaksınız, kuvvet hazırlayacaksınız. Yani siz bir şey ödeyeceksiniz Allah'a. Eğer bunları verirseniz, in tensurullaha yansurkum. Onun dinine yardım ederseniz Allah size yardım edecek. وَمَنْ نَصْرُ اِلَّا مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ. Zafer Allah Azze ve Celle'den, onun katından gelecek. لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايَعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ فَأَنْزَلَ السَّك۪ينَةَ عَلَيْهِمْ. Allah Resulü dönüyordu ashabıyla beraber. Hazreti Ömer yanına gelmişti. Ya Resulallah diyordu. Sen Allah'ın peygamberi değil misin? Neden Hudeybiye'den ayrılıyoruz? Neden Kabe'ye gitmiyoruz? Neden küfür yobazlarıyla hesaplaşmıyoruz? Oradan dönüyordu peygamber. Sahabe ağlıyordu. Neden Hudeybiye'den dönüyoruz ya Rabbi diyorlardı. Neden, neden ya Resulallah diyorlardı. Fakat o zaman Allah Azze ve Celle Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'a biat edenlere, onların yüreklerine semadan sekineti indirdi, sabrı indirdi, huzuru indirdi. Oradan Hayber'e gittiler. Allah onları Hayber'in fatihi yaptı. Oradan Mekke'ye yürüdüler. Mekke'nin fatihi oldular. Yani siz madde planında yapacaklarınızı yapıyorsunuz. Takvanız var, ibadetiniz var, gözünüze sahip çıkıyorsunuz, günahlardan uzak duruyorsunuz. İşte bu kadar yaptım ya Rabbi diyorsunuz. Kuvvetinizi de hazırladınız. Sonra elinizi kaldırdınız. Peygamberi Ekber aleyhissalatu vesselam gibi Allahümme a'izzel İslam'e bi ahadil umarayn. Ya Rabbi, işte şurada sabrı, takvayı kuşanan, kendi imkanlarınca güç ve kuvvetlerini seferber eden 39 sahabiyle Erkam'ın evindeyiz, sana yalvarıyoruz Allah'ım. Allahümme eyyidil İslam. Allahümme a'izzel İslam'e bi ahadil umarayn. İki Ömer'den biriyle dinini teyit eyle ya Rabbi. Kapı çalar, Ömer gelir. Sahabe Hazreti Hamza oradadır. Ömer'in niyetini bilmezler. Ömer evinden Allah Resulü Aleyhisselam'ı şehit etmek için çıkmıştır. Ama Ömer o kapıya gelir. Kapı açılınca eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enneke Resulullah. Bütün varlığımla şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yok.
Bütün varlığımla şehadet ederim ki sen Allah'ın Resulüsün. Peygamber Allahu Ekber diyor. Sahabe Allahu Ekber diyor. Kabe'de Allahu Ekber demek yasaktı. Ebu Cehiller, Ebu Lehebler Müslümanlara saldırıyorlardı. Ama şimdi Mekke'de bütün dağlar tekbir sesleriyle yankılanıyor. Sabrınız, takvanız, mücadeleniz var. Allah yolunda güç, kuvvet hazırlıyorsunuz. Buradayım ya Rabbi. Nemrutlar, Firavunlar geldiği zaman Anadolu cephesini korumak, müdafaa etmek için buradayım ya Rabbi diyorsunuz. Allah Teala önünüzdeki engelleri kaldırıyor. Önünüzden engeller açılıyor. Peygamber Ekber aleyhissalatu vesselam buyurdular ki: İnnel kulube beyne usbu'ayni min asabi'ir rahman. Bütün kalpler, bütün yürekler Allah Azze ve Celle'nin iki parmağı arasındadır. Yani maddeden münezzeh olarak Allah Azze ve Celle'nin kudretindedir bütün kalpler. Dilediği yöne bütün kalpleri bir anda çevirir. Bir adam var, korkuyor, endişesi var. Onlar gelir diyor, şunlar şunu yapar diyor. Bana iftira ederler, tuzak kurarlar. Hakkı söylersem yolumda şunları yaparlar, bunları yaparlar. Fakat eğer o madde planında bütün her şeyi yaparsa, لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ فَأَنْزَلَ السَّكِينَةَ عَلَيْهِمْ. Allah o yüreğe sekinet indirecek. Hazreti Muaz gibi olacak. Hazreti Abdullah İbni Mesud gibi olacak. Rahman suresi nazil olunca kim gidecek? Kim okuyacak? Darun Nedve'nin önünde bu sureyi kim okuyacak diye sorulduğunda ben ya Resulallah demişti. Sen yapamazsın Abdullah. Senin arkanda kimseler yok. Seni öldürürler. Seni parçalarlar. Sen dur demişlerdi. Kalkmıştı yerinden. Darun Nedve'nin önüne gelmişti. Er-Rahmanu allemel Kur'an. Halakal insane allemehul beyan. Dinle ey Darun Nedve, dinle Mısır, dinle Roma, dinle İran diyordu. İnsanı yaratan, yer ve göklerin sahibi Allah Azze ve Celle konuşuyor diyordu. Öldürene kadar dövdüler Abdullah İbni Mesud'u. Ebu Zer gibi oluyorsunuz. Hazreti Musa gibi oluyorsunuz. İzheb ente ve rabbuke fekatila inna hahuna ka'idun. Eğer takvası yoksa, sabrı metaneti yoksa, çevrenizdeki adamlar diyorlar ki size, sana ne oluyor ya? Sen neden ayağa kalkıyorsun? Sana mı kaldı hakkı söylemek? Eğer sen bunları söylemeye devam edeceksen İzheb ente ve rabbuke, sen ve Rabbin git Musa demişlerdi. Fekatila inna hahuna kaidun. Sen Rabbinle git savaş. Biz bu adamlarla mücadele edemeyiz. Biz burada kalıyoruz, biz buradayız demişlerdi Hazreti Musa'ya. Hazreti Musa bütün varlığıyla iman etmişti. Allah yolunda bedel ödemişti. فَلَمَّا تَرَاءَ الْجَمْعَانِ قَالَ أَصْحَابُ مُوسَى اِنَّا لَمُدْرَكُونَ قَالَ كَلَّا اِنَّ مَعْيَ رَبِّي سَيَهْدِينَ. Onlar korkuyorlardı. Firavun geliyor arkadan demişlerdi. Kuşattı bizi. Her şey bitti dediler ki Allah denizi yardı, Musa karşıya geçti. Madde planında yaptıklarınızı yapıyorsunuz. Allah'a takdim ediyorsunuz. Zafer ya Rabbi diyorsunuz. Mazlumların yolunu aç Allah'ım diyorsunuz. Eğer bunlar varsa Allah kalbinize müdahale ediyor. Yalnız başına olsanız bile hakkın bayraktarı oluyorsunuz. Allah'la berabersiniz. Allah'la beraber olanın önünde kim durabilir ki diyorsunuz. O yoldasınız, cehdiniz, mücadeleniz var. Rabbim karşınızda olanların kalbine, yüreğine semadan korkular yağdırıyor. Size cesaret, size şecaat geliyor. Onlarda korkular var. Suvarun min hayati tabi'inde Hasan Basri'ye dair şöyle bir olay anlatılır. Haccacı zalim, Said bin Cübeyr'i şehit eden o büyük zalim bir saray yapar Vasıt şehrinde. Hasan Basri'nin emri bil marufundan, nehy anil münkerinden rahatsız olur. Hasan Basri'yi tutuklatır, sarayına getirir. Adamlar Hasan Basri'yi saraya götürüyorlar. Sarayda sayyaf orada, cellatlar orada bekliyorlar. Şehit edecekler, öldürecekler Hasan Basri Hazretlerini. Tabiinin o büyük alimini sarayda öldürecekler. Her şeyi hazırlamışlar. İdam edecekleri adamın altına bir bez sererlerdi. Kan yere damlamasın diye. Onu da hazırlamışlar. Adamlar bekliyorlar. O sırada kapı açılır. Hasan Basri rahmetullahi aleyh büyük bir vakarla, azametle, Allah'ın adıyla Haccacı zalimin sarayına girer. O an Haccacı zalimin hali değişir. Peygamber aleyhissalatu vesselam buyurmuşlardı ya, İnnel kulube beyne usbu'ayni min asabir rahman. Bütün o kalpler Allah Teala'nın parmakları arasındadır. Dilediği yöne o kalpleri, o yürekleri çevirir. Haccacı zalim ya seyyidel ulema der. Ey alimlerin efendisi, kalkar, onu yanına oturtur, ona ikram eder. Sonra Hasan Basri ayrılır saraydan. Giderken katip yanına gelir, kapıcı yanına gelir.
Ey Hasan derler, seni bu adam öldürecekti. Cellatlar oradaydı. Said bin Cübeyr'in katili bu adam. Ümmetin katili bu adam. Fakat sen o saraya girerken dudaklarında ifadeler vardı. Neler söylüyordun? Neler oldu? Seni öldürecek adam nasıl sana ya seyyidel ulema dedi. Ey alimlerin efendisi dedi. Oraya girerken Rabbime tevekkül ettim. La ilahe illallahu vahdehu la şerike le. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Ya Rabbi senden başka ilah yoktur diyordum. Ya Rabbi diyordum. Allahümme ec'al fitnetehu aleyye berden ve selamen kema cealten nara ala İbrahim'e berden ve selama. Ya Rabbi nasıl İbrahim'e kurulan o tuzağı, nasıl İbrahim'in ateşini soğuk ve selamete çevirdiysen, sen her şeylere kadirsin Allah'ım. Bana kurulan bu tuzağı da soğuk ve selamete çevir ya Rabbi diye ona iltica ettim. Fezkuruni ezkurkum. O buyurmuştu ki beni hatırlarsanız ben de sizi hatırlarım. Ya Rabbi namazda dururken Allahu Ekber derken hep senin azametini düşünüyordum. Şimdi bu saraya, cellatların beni beklediği saraya girerken Allahu Ekber diyerek girdim ya Rabbi. Eğer ölüm mukadder değilse bu fitneyi selamete çevir Allah'ım. Allah kalbe müdahale ediyor. Hasan Basri Hazretleri selametle oradan çıkıyor, medresesine dönüyor. Zalimler var, kafirler var. Musul'da, Halep'te, Hama'da, Hımıs'ta, alemi İslam'ın şehirlerinde tuzaklar var. Her gün yeni tuzaklar kuruyorlar. Önce birilerine müsaade ediyorlar. Onları Musul'a soktular. Musul sünnet ve cemaat akidesine bağlı insanların yaşadığı bir şehir. Ey zalimler, madem o Musul'dakileri oradan çıkaracak kadar kuvvetiniz vardı, şu kadar zaman önce onların oraya girmesine neden müsaade ettiniz? Çünkü tuzakları var. وَقَدْ مَكَرُوا مَكْرَهُمْ وَعِنْدَ اللّٰهِ مَكْرُهُمْ. Onlar tuzak kuruyorlar. Orada sahabeyi seven, sahabenin yolunda giden, ehli sünnet akidesinde bir Müslüman bırakmayacaklar. Onları dışarıya çıkaracaklar ve sonra İran'daki mecusilere bırakacaklar. Büyük bir katliam yapacaklar. Sonra o adamları Suriye şehirlerine gönderecekler. Şu kadar zaman sonra oraları kuşatacaklar. Oralarda yeni filmler çevirecekler. Yeni tuzaklar olacak. Eğer sen Allah ile beraber olursan, bütün dünya karşında dursa, madde planında yapman gerekenleri yaparsan, sabrın olursa, takvan olursa, güç kuvvet hazırlarsan, Allah sana zafer ihsan edecek. Peygamber aleyhissalatu vesselama, Selçuklu Devleti'ne, Selahaddin Eyyubi'ye, Osmanlı'ya nasıl zafer ihsan ettiyse, yeniden bu mazlum ümmetin, mağdur ümmetin Allah Azze ve Celle yolunu açacak. Kardeşim, fakirsin, mazlumsun, akşam evine ekmek götüremiyorsun ama Allah seninle beraber. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Bir bakıyorsun ki kapı çalıyor. İnsanlar ellerinde poşetlerle gelmişler. Sana ikramda bulunuyorlar. Takvan var, Allah kapıları açıyor. Hesap etmediğin yerden sana rızıklar gönderiyor. Ve Eyyube iznâdâ rabbehu enni messeniyed-durru ve ente erhamur rahimin. Hastalıklar seni kuşattı. Doktorlar bunun çaresi yok diyor. Hazreti Eyyub gibi Allah'a bütün varlığınla, mevcudiyetinle bağlandın. O seninle, o mikroplar bütün bedenini emmişler. Kanını emmişler, iliklerini emmişler. Yerden semaya senin duaların yükseliyor. Allah Azze ve Celle senin dualarına icabet ediyor. Allah seninle, bütün dünya senin karşında olsa, zalimler ordularını kaldırsalar, ordular gönderseler. O ordular gelirken uçakları gönderiyorlar. Ve in ted'uhum, onlar o zalimlerini, o putlarını çağırsalar buyuruyor Kur'an Hakim. O putlar onlara icabet edemezler. Yani onlar uçaklarını kaldırsalar, uçaklarını sizin üzerinize gönderseler, o uçaklar semada düşse, Allah Teala onların düşmesine hüküm verse, o uçaklar düşerken Pentagon'la iletişime geçseler, Pentagon düşen uçakları durdurabilir mi? Hayır, durduramaz. Onlara yetişemez, onlara imdad edemez. Ama siz kuşatıldınız. Hazreti Yunus Aleyhisselam gibi balığın karnındasınız. Fenada fi zulumati en la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ya Rabbi diyorsunuz. Sana bütün varlığımla, bütün mevcudiyetimle iltica ettim. Fenada fi zulümat. Karanlıkların içinde yalvarıyorsunuz. Balığın karanlığı var, denizin karanlığı var, gecenin karanlığı var. Allah Azze ve Celle sizin duanıza icabet ediyor. Sizi balığın karnından çıkarıyor. Hazreti Yunus'u sana anlatıyor. Yani diyor ki o tonlar ağırlığında balığın karnına düşen Yunus'u balık eritecekti. Ama Allah Azze ve Celle Yunus'u orada nasıl koruduysa, kurtardıysa seni de koruyacak. Madde planında şartları yerine getir. Amerika'nın uçağı düşerken NASA'dan müdahale etseler, Uydudan müdahale etseler onları durduramazlar ya da pilotları duyamazlar. Fakat Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la te'huzuhu sinetu ve la nevm. Sen öyle bir Allah'la berabersin ki, öyle bir Allah'a yalvarıyorsun ki, o gece de dualarına icabet eder, gündüz de icabet eder. Aradığın adamlar, kurtarma merkezleri, belki telefonları çekim alanında değildir, belki kapalıdır, belki gelmek isterler, hava şartları müsait değildir, gelemezler. Fakat İbrahim'i ateşin içinde yakmayan, balığın karnından Hazreti Yunus Aleyhisselam'ı çıkaran, Hazreti Musa'nın önünde denizleri yaran Allah Azze ve Celle, onun ne uyuması ne uyuklaması var. Eğer madde planında şartları yerine getirdiysek, ve in tasbiru ve tettekû la yadurrukum keyduhum şey'a. Sabrınız varsa ibadette, akidede, günaha girmeme noktasında sabrınız varsa, bütün dünya toplansa, tuzaklar kursalar, bu ümmeti yıkamayacaklar. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın öğrencileri yeniden o sahabeyi nasıl ayağa kaldırdıysa yeniden ayağa kalkacaklar.